Genetik bir hastalık olduğu için bu grup hastalık aslında herkeste farklı hızda ilerliyor ve farklı şekilde ortaya çıkıyor. Genelde çok bebekken, küçükken çocuğun, bebeğin görmediğini e, doktoru, çocuk doktoru, anne babası daha sonrasında dikkatli bir göz muayenesiyle gerekirse elektrofizyolojik testler uygulayarak tanı kona, konabiliyor. Ama çoğunlukla bu aslında yaş ilerledikçe belirtiler e, vermeye başlıyor. Özellikle ilkokul çağlarında çok fark edilmiyor. E, biz göz muayenesine dikkatli baksak bile göremeyebiliyoruz lezyonları. Yine ailede eğer bu hastalığı taşıyan birisi varsa e, yine taramalarımızı ve ileri tetkiklerimizi onu düşünerek yapabiliriz. E, dikkatli anneler örneğin e, karanlık oldu, loş ışık oldu, akşam karanlığında çocuklar dışarıda oynayamıyor, rahat oynayamıyor, iyi göremiyor gibi farklı ışık e, değişimlerine adaptasyonda uzama, örneğin merdiven çıkarken bir anda ışık söndüğünde biz bir süre sonra görmeye başlayabiliriz. Ama eğer hasta bir e, gözde, retinada bir problem varsa, distrofi varsa o insan orada daha uzun kalıyor ve kendini bulamıyor, yerini bulamıyor, daha uzun kala, kala kalıyor aslında. Bir süre sonra belki yavaşça. Bunlar bir uyarı, erken uyarı şeyleri olabilir. Az ışıkta az görme, bir anda parlak ışığa çıktığımızda adapte olamama gibi belirtiler dikkat çekici olabilir. Onun dışında hastalık ilerledikçe tabii ki özellikle periferik hücreleri tutan alanda, yani loş ışıkta zor gören grupta perifer alan daralıyor. Giderek daralıyor, daralıyor ve en sonunda bizim tübüler görme, yani merkezi görme en son e, şekilde kalabiliyor. Giderek daha sonra bu hücrelerde sarı noktadaki retina hücreleri etkilendikçe de giderek net görüş, e, merkez görüş ve ilerleyen safhalarda kişinin kendini aynada seçememesi, görememesi gibi giderek ilerleyici bir şekilde görme kaybına, merkez görme kaybına da sebep olabiliyor. Yine renk tonlarında özellikle merkezdeki hücreler tutulduğunda renk tonlarını farklı görme ve giderek hastalığın seviyesine göre renk tonu görememe, rengi seçememe şeklinde de ilerleyebiliyor.